Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Sarı taksi yolda gidiyor. Kediciyi taşıyor. Bu taksi elektrikli bir araba. Bakın, aküsü hala yeterince dolu. Aa, tabandaki panel açıldı. Yolun ortasına düştü. Bu hiç iyi değil. Kırmızı pikap yola düşen parçayı fark etti. Onu yerden alıp tamirhaneye götürmeliyiz. Yükleyici sarı paneli alıp pikabın kasasına koyuyor. Yol açıldı. Araçlar yollarına devam edebilir. Taksi havaalanına geldi. Demek ki kedinin gitmek istediği yer burası. Sıradaki yolcu kim? Köpekçik. Bakın, yanında bavul var. Demek ki tatilden dönüyor. Taksi, köpekçi lütfen evine götür. Taksi hızlı gidiyor. Eyvah! Bataryalardan bir tanesi düştü. Çünkü onu tutan panel yerinden çıktı. Taksinin altından kıvılcımlar çıkıyor ve duman. Araba sağa çekiliyor. Ya taksi alev alırsa? Yardımcı arabalardan yardım isteyelim. Garajdan itfaiye arabası, çekici, vinçli kamyon, süpürme aracı ve bir taksi çıkıyor. Yardımcı arabalar tam zamanında geldi. İtfaiye arabası taksiye köpük püskürtüyor. Çünkü alev almış bir batarya suyla söndürülmemeli. Artık duman çıkmıyor.
Çekici rampasını indiriyor. Vinçli kamyon taksiyi dikkatlice kaldırıyor ve onu platforma yerleştiriyor. Tamirhaneye gidelim. Peki yerdeki köpük ne olacak? Süpürme aracı onu temizleyecek. Köpekçik başka bir taksi çağırıyor. İşte geldi. Yolcusunu hızlıca evine götürecek. Burası tamirhane. Kapı açılıyor ve araçlar içeri giriyor. Bozuk arabanın kaldırılması ve incelenmesi gerekiyor. Bataryalardan bir tanesi yanmış. Pençeli ekskavatör onu söküyor. Yerine yenisi takılacak. Tamamdır. Göstergenin ışıkları yeşil yandı. Ve işte pick-up geliyor. Ne taşıdığını hatırlıyor musun? Bu, bataryaların düşmesini engelleyen koruyucu panel. Onu her iki tarafta düzgün bir şekilde sabitleyelim. Taksi, tamir işleri tamamlandı. Yoluna devam edebilirsin. İyi yolculuklar. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Bakalım bir sonraki bölümde kime yardım etmeleri gerekecek?